Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. LGS2023 akıllı tercih videolarımızda yine o kadar önemli bir videoyla karşınızdayım ki. Değerli velilerim ve sevgili öğrencilerim, hiçbir yerde bulamayacağınız çok önemli bilgiler vereceğim sizlere. Çok önemli bilgileri vermemin sebebi de şu. Sınava bizim öğrencilerimiz ve velilerimizde şöyle bir intiba var aslında. Biz sınava girelim, çok çalışalım, gecemizi gündüzümüze katalım, sınavdan puanı alalım, gerisi kolay. Gerisi kolay değil işte. Şu an en önemli kısımdayız. Velilerimizin, öğrencilerimizin iki yönden çok dikkatli olması gerekir. Bir kısım öğrencimiz sınava girdi, yüksek puan aldı. Artık şunu düşünmesi lazım benim öğrencimin ve velimin. Ya çok iyi bir puan aldık, 10 numara bir puanımız var, emek verdik. Puanımız heba olmasın, zayi olmasın, güzel tercih yapalım. Bir kısım öğrencimiz böyle düşünmeli. Bir kısım öğrencimiz, velimiz şunu düşünmeli. Sınava girdik, beklediğimizden düşük bir puan aldık. Ne yapalım o zaman? Ölelim mi? Karalar mı bağlayalım? Düşük puan aldıysak ne yapacağız? Puanımızın bir tık üstüne nasıl gidebiliriz? Yani şöyle düşünün. Biz bir puan aldık. Bu puanımızın düzgün tercih yapmazsak altında bir okula da yerleşebiliriz. Bu puanımızın tam dengi bir okula da yerleşebiliriz. Akıllı bir tercihle üstüne de yerleşebiliriz. Dolayısıyla tercihle ilgili en ince ayrıntıları dahi bilmemiz gerekir. Çok soruyor öğrencilerim. Hocam Türkçem şu kadar, matematiğim bu kadar, geçen yıla göre yüzdelik dilimim bu kadar, taban puanım şu kadar, 2023'e göre benim buraya girebilir miyim? İşte %3 çıkıyor, 4'e girebilir miyim? %3 çıkıyor, 2,5'a girebilir miyim? Şimdi bakın çok önemli ve hiçbir yerde bulamayacağınız bilgileri sizinle paylaşmaya başlıyorum. İyi bakın şimdi yüzdelik dilim, taban puan ve kontenjan. 2023'te taban puanlar ve yüzdelik dilimler neye göre değişecek? İyi bakın şimdi bizim analizlerimiz yıllara göre devam ediyor. 2021'de 2060 tane lise sınavla öğrenci almış. 2021'de. 2022'de yani geçen yıl 2323 tane lise sınavla öğrenci almış. Niye böyle olmuş? Milli Eğitim Bakanlığı demiş ki 2022'de ben 263 tane yeni lise açıyorum ve bu liselere de sınavla öğrenci alacağım demiş. İşte bakın burada çok önemli bir detay var. 2023'e geldiğimizde sınavla öğrenci alan liselerin sayısı 2000'e mi düşecek, 2500'e mi yükselecek? Milli Eğitim Bakanlığı daha bunu açıklamadı. İşte bunu açıkladığında ne olacak? Biz size diyeceğiz ki çocuklar taban puanlar, yüzdelik dilimler şöyle oynayacak, böyle oynayacak. Bir de şöyle bir durum var. 263 tane lise açıldı da bunun kaç tanesi Ankara'da, kaç tanesi İzmir'de, kaç tanesi İstanbul'da, kaç tanesi Ağrı'da açıldı?
Diyelim ki bu 263 tane lisenin hiçbirisi Isparta'da açılmadıysa o zaman biz ne diyeceğiz? Ispartalı sevgili öğrencilerim, sizin taban puan ve yüzdelik dilimleriniz şöyle şöyle şu durumlarda oynayabilir. Ama illere göre bazı illerde çok lise açıldı, bazı illerde az lise açılıyor. Onun için bu taban puanların ve yüzdelik dilimlerin oynamasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi sizin ilçenizi düşünün. Bir ilçede yaşıyorsunuz, 100 bin nüfuslu bir ilçede. Sizin ilçenize bir tane daha fen lisesi açıldığını düşününsene, ne kadar puanlar oynar, yüzdelik dilimler oynar. O yüzden 2023'ün bu verileri çok önemli. 2023'te Milli Eğitim Bakanlığı bu liselerin sayısını açıklayacak. Kontenjanları açıklayacak. Yani diyecek ki 2023'te biz şu kadar öğrenci alacağız. Sadece liselerin açılması da kapanması da çok önemli değil. Diyelim ki 2023'te de lise sayısı aşağı yukarı 3 aşağı 5 yukarı aynı olabilir. Ama bu sefer de kontenjanlar değişebilir. Kontenjanların değişimine göre de fark olabilir. Onu da şimdi açıklayacağım sizlere. Şimdi 2023 tayfayı biraz rahatlatmak istiyorum. Rahatlatmak istiyorum çünkü çok karamsarlar. Hocam benim yüzdelik dilimim 2022'ye göre %2,5 çıkıyor. Ben 2.05'lik bir, yani 2'lik bir okula gidebilir miyim? Yüzdelik diliminin çok altındaki bir okula gidemem korkusu yaşıyor. Şimdi iyi bakın, 2022'de geçen yıl 1.236.000 öğrenci 8. sınıftan mezun olmuş. Ama bunların 1 milyonu yaklaşık sınava girmiş. Dolayısıyla ne oldu? 205 bin yaklaşık 200 bin diyelim hadi düz hesap, öğrenci elendi. Şimdi siz 200 bin öğrenciden hiçbir şeyiniz, bağınız yok. Bunları bir kenara koyduk. 200 bin öğrenci gitti. Sınava katılan 1 milyon 31 bin öğrenci. İyi düşün, bakın buraya. 1 milyon öğrenciyle ilgili hemen ikinci tablomuzu önümüze koyuyorum. 2022'de bu öğrencilerin %7.70'i 100 ile 110, 100 ile 200 arası puan almış. Bu öğrenciler de gitti. Yani bu yaklaşık 100 bin öğrenci daha gitti. Gitti oldu mu 300 bin? Ve bu öğrencilerin 200 ile 300 puan arasında alanı %56, yaklaşık %60 diyelim. 600 bin öğrenci daha gitti mi? Gitti 900 bin. Zaten geriye ne kaldı? 300 bin öğrenci kaldı. Siz 300 bin öğrenci arasında şansınız çok yüksek. Yani o kadar karamsar olmayın. Dolayısıyla siz şuradaki 1 milyon 236 bin rakamına göz önüne alırsanız, ya 1 milyon 236 bin arasında işte ben şu kadar liseye girebilir miyim? Dolayısıyla bakın 200 bini sınava girmedi gitti. 100 bini çok düşük puan aldı gitti. 550-600 bini zaten yetersiz puan aldı gitti. Dolayısıyla siz şurada yaklaşık %35'lik bir dilimin içinde 300-350 bin öğrencinin arasında liselere yerleşmeye çalışacaksınız. 300-350 binin arasında liselere yerleşmek o kadar da zor değil. Çünkü 192 bin, yaklaşık 200 bin öğrenci geçen yıl liselere, sınavla öğrenci alan liselere kayıt yaptırdı. Burada da önemli bir tablo var. Şimdi bakın buraya da dikkat edelim.
2021'de hani biraz önce açıklamıştık ya şurada 2060 tane lisenin 174.160 tane kontenjanı varmış. Bu da sınava giren, bakın sınava giren ne demek? 8'lerden mezun olan değil, sınava katılan öğrencilerin yaklaşık %16.7'si bu liselerden birine gitmiş. Ama bu %16.7'nin içinde şuradaki 100 ile 200 arasında alan da var. 200 ile 300 arasında alan var. Dolayısıyla aslında şuradaki %16,7 rakamı daha yüksek bir rakam. Biz şunları da elersek eğer, şu 200, 300, 100, 200'ü de elersek buradaki %16.7 daha da yukarılara çıkar. 2022'de şöyle bir güzellik vardı. 2022'de herkes diyordu ki taban puanlar, yüzdelik dilimler yükselir, yükselebilir. Taban puanların zaten yükseleceğini biliyorduk ama yüzdelik dilimler de yükselir mi diye herkes düşünüyordu. Ama birazdan göstereceğim size yüzdelik dilimler yükselmiş mi düşmüş mü? Birazdan onlardan bahsedeceğim. Ama işte bu aradaki yaklaşık 18.802 kontenjan ilave edildi ve şunu unutmayalım. 2021'de %16.7'si sınavla öğrenci alan okula girerken öğrencilerin 2022'de bu %19'a yaklaştı. Yaklaşık %2.1'lik bir artış gerçekleşti. Dolayısıyla şimdi biz 2023'te de aynı oranları paylaşacağız sizinle. Aynı istatistikleri paylaşacağız. 2022'de %18'i liselere sınavla gitmişken 2023'te belki bu oran 15'e düşecek. Belki de bu oran 20'ye 22'ye yükselecek. Bunu işte Milli Eğitim Bakanlığı tercih kılavuzunda kontenjanları açıkladığında sizlere net bir şekilde bunları açıklayacağız. O yüzden sürprizlere hazır olun. Sürprizlere hazır olun. 2023'te ilinizin kontenjanı yükselebilir. İlçenizin kontenjanı yükselebilir. Türkiye genelinde yeni liseler açılabilir. Daha farklı, daha fazla lise sınavla öğrenci alabilir. Tıpkı 2021 ile 2022 arasında olduğu gibi bu oran, bu sayı her yıl değişir. Dolayısıyla 2022'nin böyle bir güzelliği vardı. Neye göre? 2021'e göre. Şimdi siz 2023'ün bilgileri açıklandığında 2022'ye göre tercih yapacağınız için o zaman diyeceğiz ki sevgili öğrencilerim 2022'de şurayı da yanlış yazmışız. İki tane, bir tane iki fazla atmışız. 2022'de şu kadar öğrenci gidiyorken %18.8, 2023'te belki de bu %19 olacak, 17 olacak, 22 olacak, 21, 15'e düşebilir. Bunları işte bu yüzden çok fazla sürprizlere açık olacaksınız. Hemen bir önemli tabloyu daha sizlere sunmak istiyorum. 2022'de herkes şunu söylüyordu. Ben öldüm, bittim, yüzdelik dilimler fırlayacak. Zaten taban puanlar fırlayacak, fırladı. Yüzdelik dilimler de fırlar. Hemen bakalım. Ankara'dan 3 tane rastgele lise aldım. Bakın Pursaklar Fen Lisesi 2021'de 459 ile almış, 2022'de 476 ile almış. Ne olmuş?
17 puan artmış. 17 puan yükselmiş. Yüzdelik dilim 0.57'den 0.59'a düşmüş. Yüzdelik dilimin düşmesi demek, yani 0.7'den 0.59'a düşmesi demek, bu liseye girmek zorlaşmış demek. Daha başarılı öğrenciler almış 2022'de. Şimdi Pursaklar Fen Lisesi'ne bakarsak o zaman 2023'te de böyle bir durum yaşanırsa o zaman biz yüzdelik dilimimizin daha kötü bir lisesine mi yerleşeceğiz? Böyle bir sonuç çıkar. Ama işte öyle değil. Hemen Ankara'daki Cumhuriyet Fen Lisesi'ne bakıyoruz bakın. 449'dan 466'ya yükselmiş. Burada da yine 17 puanlık bir yükseliş var. Burada da 17 puanlık yükseliş var. Burada da 17 puanlık yükseliş var. Ama burada yüzdelik dilim 1.13'ten 1.31'e ne olmuş? Yükselmiş. Yani Cumhuriyet Fen Lisesi başarısı daha düşük öğrencileri 2022'de almış. Ya da daha da şöyle açık bir şekilde söyleyelim. 2022'de bu fen lisesine girmek kolaylaşmış. Her ne kadar puanlar yükselmiş olsa da puanların yükselmesi düşmesi sizi yanıltmasın. Yüzdelik dilimlerin yükselmesi ve düşmesi sizi ilgilendiriyor asıl. O zaman bakın, Pursaklar'a girmek zorlaşmış. Cumhuriyet Fen Lisesi'ne girmek kolaylaşmış. Hemen Hasanoğlan Atatürk Fen Lisesi'ne bakalım. 376'dan 393'e yükselmiş. Ne kadar yükselmiş? Yine 17 puan mı yükselmiş? Evet. Hepsi 17 puan yükselmiş bakın, tesadüf. Ve 923'ten 11.14'e, yani şu Hasanoğlan Fen Lisesi'ne girmek o kadar kolaylaşmış ki 2022'de arada neredeyse 2 puan, %2'lik bir yüzdelik dilim var. Bu yüzdelik dilimlerdeki örneğin şuradaki 1.13'ten 1.31'e çıkması 0,18'lik bir yükseliş, müthiş bir yükseliş. Yani arada bir sürü öğrenci kaynar gider burada. Dolayısıyla 2023'te de biz sürprizlere açık olacağız. Hazır olacağız. İşte benim sevgili öğrencim. Mesela bana yazıyorlar. Hocam ben 9.23'lük yüzdelik dilimim var. Bana 8.5 olan bir okul gelir mi? 8.8 olan bir okul. Bakın 2 puan oynamış. Geçen sene de şu öğrencim soruyordu mesela. Hocam benim 11 yüzdelik dilimim, 9 olan 9.5 olan bana gelir mi? Al gelmiş işte, bak görüyorsun. Aynı şekilde tam tersi durumlarda yaşanmış. İşte bunun hepsini bizim için etkileyen şey şunlar. Hemen başa geleyim. Yüzdelik dilim değişir. Taban puan değişir. Kontenjan bizim için çok önemli. Bu sene taban puanların yükseleceğini herkes söylüyor. 3 aşağı 5 yukarı, az yükselir, çok yükselir. Ama yüzdelik dilimlerde hem yükseliş olur hem düşüş olur. Her yıl bu olur. O yüzden akıllı tercih sizi daha iyi bir liseye götürür sevgili öğrencilerim. İşte biz 2023'ün verileri açıklandığında şu istatistikleri karşılaştırmalı olarak yapacağız. Siz kendiniz oturduğunuz evinizde bir tercih uzmanı gibi kendi tercihinizi yapabileceksiniz. Biz de size destek olmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Tercih döneminin size hayırlar getirmesini diliyorum. Hoşça kalın.